Yani ben hamileyim. Hayır. Böyle bir sonuca varmam hiç doğru olmaz. Bu bir tahmin. Yanılıyor olabilirim. Ama ya doğruysa? Ben, ben hamile miyim? Emin olmak için test yaptırmam gerekiyor. Ancak öyle bilebilirim. Ve Vansh...
İşani uyanıp kendine geldiği zaman ilk önce bana sözümü neden tutmadığımı soracak.
Hayır. Hayır Riddhima, bu doğru zaman değil. Eğer ki kesinleşirse ondan sonra Vansh'a söylerim.
Nasıl bebeğimi, bebeğimi neden kurtaramadın abi? Onun benim bir parçam olduğunu bilmiyor muydun? Ona bir şey olmasına izin vermeyecektin. Sözünü neden tutmadın abi? Neden? Neden? Nasıl oldu bu? <laughs> Neden abi?
Sakin ol İşani. Denedik İşani, denedik. Durumu çok kritikti.
Hayır.
Doktorlar çaresiz kaldı. Eğer elimde olsaydı sana bunun olmasına asla izin vermezdim.
Hayır Vansh abi, hayır.
Tanrı da o küçük ruhun bu dünyaya gelmesini istemedi. Çünkü bugün seni koruyamadığım gibi onu da koruyamayacağımı biliyordu. Olacağı kimse durduramaz.
Hayır, hayır abi, hayır.
Hiç kimse.
Hayır.
Şimdi biraz dinlenmelisin, sakinleş. İşani, sakin ol. Dinlenmen gerek, gel. Hadi.
İşani, bunun senin için çok zor olduğunu biliyorum. Ama lütfen kendini bırakma. Sana zamanla birlikte acının azalacağını...
Sen benim acımı anlayamazsın Riddhima. Bir bebeği kaybetmenin acısını ne bileceksin?
İşani, sen...
Lütfen beni yalnız bırak. Dinlenmem gerek. Yalnız kalmak istiyorum lütfen. Gidin buradan. Git.
Bu haldeyken Vansh'la nasıl konuşabilirim? Ona ihtiyacım olduğunu nasıl söylerim? Sanırım ben hamileyim.
Beni yalnız bırak. Lütfen.
Vansh abi artık evli ve artık onun önceliği sen değilsin. Mesela şöyle düşün, iki kardeşin yıllardır sürdürmeyi başardığı bir gelenek neden bir anda bozuldu? Eğer sen ve Riddhima büyük bir sorunla karşılaşır ve karşı karşıya gelirseniz Vansh abi birinizi kurtaracak olsa hanginizi kurtarırdı?
Ah!
Tanrı da o küçük ruhun bu dünyaya gelmesini istemedi. Çünkü bugün seni koruyamadığım gibi onu da koruyamayacağımı biliyordu.
Sanki konuşan Vansh abim değildi. Riddhima, abimin kıyafeti.
Bu takımı ona ben aldım. Sen de beğendin mi?
Beni kandırdın. Benim abim değilsin. Sadece Riddhima'nın kocasısın. Tehlikeyi fark edince Riddhima'yı kurtardın. Riddhima'yı kurtarmak için bana, bana bu acıyı verdin. Yılların kardeşliği senin yüzünden bu hale geldi. Bugün bebeğimi kaybettim ben.
Senin için.
Elmas kolye. Vansh abim benim için her şeyi yapardı. Bugün bu bağ Riddhima yüzünden koptu. Bundan sonra Vansh abime bir daha eskisi kadar güvenemeyeceğim. Ve bunun tek sebebi de Riddhima. Riddhima hayatıma girdiğinden beri sahip olduğum her mutluluğu çaldı. Benden Vansh abimi de çaldı. Riddhima'nın adından bile nefret ediyorum. <laughs> Ah!
Bebeği kurtarmak maalesef mümkün olmadı. Biz sadece anneyi kurtarabildik.
Ailemi ve kız kardeşimi koruyamadım. İşani'nin bebeğini kurtaramadım. O şu an çok acı çekiyor, canı yanıyor ve ben bir şey yapamıyorum.
Hayır. <laughs> Beni dövüyorlar. Lütfen beni kurtarın, lütfen.
Günahlarının bedelini ödemelisin. Senin baban yüzünden çok zarara uğradım ben. Bugün senden her şeyi fazlasıyla geri alacağım. Kader seni buraya göndererek bana bir şans verdi. Şimdi bekle ve seni buradan nasıl göndereceğimi izle. <laughs> Çocuklar ne bakıyorsunuz?
Hayır, hayır.
Oynayın onunla.
Abi,
Abi değil. Sadece Kabir. Sanırım Vanş'ı bekliyordun.
sen de benim abim gibisin.
Abin olarak burada ne aradığını sorabilir miyim sana?
Ben seninle konuşmaya geliyordum. O yüzden
Ne oldu? Bir şey mi var? İ- İşani.
Aryan haklı çıktı. İkimizden birini kurtarmak zorunda kaldığında Vansh abim Riddhima'yı kurtardı. Ve bu oldu. Riddhima yüzünden ben bebeğimi kaybettim.
İşani, bana bak. Bana abi diyorsun. Öyleyse abin söz veriyor. Bundan sonra asla ağlamayacaksın. Vansh Riddhima'yı destekliyor olabilir. Benim de seni her zaman destekleyeceğimi unutma sakın. Ona, o tetikçiye, yeğenimi öldürdüğü için yaşadığı sürece hatırlayacağı bir ceza verdim. Vansh, bugün kardeşini elinden aldım. Çok yakında Riddhima'nın da kalbinde yer açacağım. Ve bir gün Riddhima'ya sahip olduğum zaman seni öyle bir yaralayacağım ki o acıyı ömrün boyunca asla unutmayacaksın.
Kendimi çok tuhaf hissediyorum. Kabir.
Ben çok özür dilerim. Şey, aslında bez yanıyordu ve az kalsın üzerine düşecekti.
Sağ ol.
Aslında seninle konuşmak istiyordum Riddhima. Vansh kaza yüzünden e, oldukça üzgün. Ben buraya gelirken tek başınaydı. Ben de gerçekten kötü hissettim. Bence onunla konuşman ona iyi gelebilir. Belki kendini toparlar.
Yanına gitmek üzereydim. Bu çorbayı İşani'ye götürdükten sonra...
Sen Vansh'ın yanına git. Çorbayı ben götürürüm. Gerçekten.
Tamam. Al. Sağ ol.
Verdiğin her şey kalbime huzur getiriyor Riddhima. Bu acı da sana dokunmakta. Sanırım Tanrı da yakınlaşmamızı istiyor ve biliyorum. Bir gün kalbimdeki derin hisleri anlayacaksın. Şimdilik teşekkür de yeter.
Beni yalnız bırak. Bunu hak ediyorum.
Hayır Vansh. Bunu hak ediyorsun, yalnızlığı değil.
Hayır Riddhima.
Acıyı acıyla tedavi edemeyeceksin. Sen en çok sevgiyi hak ediyorsun. Kendine verdiğin bu cezayı değil.
Anlamıyor musun sen? Benden uzak dur dedim. Onları koruyamadıkça bu sevgiyi, bu ilişkiyi hak etmiyorum. İşani'nin başına gelenlerin sebebi benim. Ölüm benim hakkımdı.
Hayır.
İşani sırf bu yüzden masum bebeğini kaybetti. Ne oldu biliyor musun? O bebeği ben öldürdüm. O masum bebek benim yüzümden öldü. Ben öldürdüm.
Hayır. Hayır, öyle bir şey yok.
Ne dediğimi anlamıyor musun? Tüm bunlar benim suçum Riddhima. Benim yüzümden. Neden hala benden nefret etmiyorsun? Tüm bunlar benim yüzümden oldu.
Vansh, sakin ol.
Benim yüzümden.
Sakin ol. Kendini suçlamayı bırakmalısın. İçindeki nefreti ve zehri akıtmalısın ama tüm bunların senin yüzünden olduğunu düşünmekten vazgeçmelisin. Hem öyle bir şey olmadı. Bunlar senin yüzünden olmadı. Her ne olduysa felaket gibiydi. Herkesin kalbi kırıldı ve herkes çok incindi. Söyle, bunda senin ne suçun var? Bu zamana kadar aileni korudun mu, korumadın mı? Söylesene. Aileni ne kadar fazla önemsediğini biliyorum. Bu senin yüzünden olmadı. Şimdi gözlerimin içine bak. Gözlerimde ne görüyorsun? Sadece sevgi ve saygı. Çok fazla sevgi Vansh. Otur. Vansh, sinirlenme. Sakin olmalısın. O saldırıyı yapan sen değilsin. Kimse bunun olmasına engel olamazdı. Bunu engellemek için elinden geleni yaptığını adım kadar iyi biliyorum. Ama kaderimizde bu da varmış. İşani'nin çocuğu zarar gördü. Bu yüzden sürekli kendini suçlamaktan lütfen vazgeç. İçindeki suçluluk duygusunu bir şekilde çıkarıp atman gerekiyor. Senin yüzünden olmadı Vansh. Suçun yok. Bu hiçbirimizin suçu değildi. Biraz ye.
Bayım, bu paket Bayan Riddhima için.
Uyandın mı?
Ne oldu? Hasta mı oldun? Miden mi bozuldu?
Şey, sanırım öyle oldu Vansh. Belki de stres yüzünden olabilir, bilmiyorum.
Lütfen sağlığına dikkat et Riddhima. Evde yeterince olay var. Bu kadar endişe edip sağlığını bozma.
Hayır.
Benim için çok değerli olduğunu biliyorsun. Sana ilaç alayım mı?
Hayır, şu an ilaca gerek yok.
Neden?
Şey, gereksiz yere ilaç içmek iyi değildir. Ben biraz dinleneyim, iyileşirim.
Peki, gel. Buraya uzan ve lütfen dinlen. Önemli işler için çıkmam gerek, tamam mı?
Paket neden hala gelmedi? Şimdiye kadar gelmiş olmalıydı.
Bu sana gelmişti.
Teşekkür ederim. Tanrı'ya şükür Vansh duşta.
Riddhima hamile mi? Hayır. Bu da ne? Bunu nasıl yaparsın? Biz sevgiliydik. Bizim birlikte hayallerimiz vardı. Bir sürü hayalimiz vardı. Yuva kuracaktık ve sen Vansh'la ne yaptın? Bunun, bunun olmasına izin veremem.
<laughs> Kaderim her zaman benim yanımda duruyor. Çok özür dilerim. Sana asla bağırmamalıydım. Birdenbire garip düşünceler geldi. Bu senin hatan değil. Tamam mı? Bu gayet güzel. Tebrik ediyorum. Sen anne oluyorsun. Başka bir planım var. Şşş. Tanrı'nın bana her zaman bir kapı açması için ne tür iyi işler yaptım acaba?
Kendine dikkat et. Çabuk dönmeye çalışacağım.
Test sonucu çıkmış olmalı. Ne olabilir? Tanrı yardımcım olsun. Hamile. Vanş'la bebeğimize hamileyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.